Masanın ortak kararı da Zeki Sivri'yi infaz etmekse madem, biz bu adamı burada gömmeyecek miyiz?
Adam Tufan'ı alıp kendini sağlama aldı ya Behzat.
Tamam. Tufan'ı öldürsünler o zaman, bize ne?
Biz bu insanları çalmadık Behzat. Bizim için kıymetliler, bir değerleri var. Biz çalmıyoruz, satmıyoruz.
Başlamayın yine.
Peki, tamam. O zaman biri bana bu Zeki ile ilgili konuyu nasıl çözeceğimizi anlatabilir mi bir zahmet?
Çağıracağız adamları, ne istediklerini soracağız. Tufan'ı verecekler. Biz de ne istiyorlarsa vereceğiz.
Bunlar yarın da İlyas'ı alır, başka bir şey ister. Siz bu adamlarla nasıl baş edeceksiniz böyle?
Gözlerim yaşarıyor Behzat. İlyas'a mı üzülüyorsun sen?
Ha, ben İlyas'a karşılık hiçbir şey vermem. Onu söyleyeyim.
Vallahi ben senin karşılığında istedikleri her şeyi veririm. Yeter ki sana benden başka kimse dokunmasın.
Bu herifi siz benim başıma bela ettiniz. Bir de burada pişkin pişkin oturup benim canımı sıkmayın. Şimdi buradan gidişini takip edeceksiniz. Hatta amcaoğlunuz Tahsin sizi sattığını ikna edip onlarla gidecek ve onların mekanını öğrenecek.
Zeki hayatta inanmaz Tahsin'in beni satacağını. Hızır.
Kim satar peki seni? Ha? Kim?
Behzat.
Abi ne diyorsun sen? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Biraz sabırlı olursan senin de kulağın duyar.
Behzat öz abisini satar, onda o tiniyet var. Nasıl olacak bu iş?
İlyas bir dur da. Şimdi şöyle olacak. Sen buradan çıkınca Zeki'yi arayacaksın. Abim İlyas'la aynı masada oturuyorum diye İlyas'ı öldürmeme izin vermiyor diyeceksin. İlyas'ı sen öldür. Ben de senin yanında yer alayım diyeceksin. İçeriden de ne bilgi istiyorsan vereceğim diyeceksin. Bu kadar.
Vallahi sokaklarda İlyas için yapamayacağım şey olmadığını herkes biliyor. Buna inanmasına inanır da seni karşıma alacağıma inanmaz.
Sen de abini karşına alacağını söyleme Behzat. İlyas'ı öldürünce mecburen abim de Hızır'ı öldürecek diye inandır.
Zeki buna ikna olur. Tabii hala abime güveniyorsa.
Bunca yıl abine güvendiğine göre demek ki salak bir tarafı var bu Zeki'nin.
Baba sivriler geldi.
E söyle gelsinler.
Yukarı çıkmayacaklarmış. Görüşeceksek herkesin içinde aşağıda görüşeceğiz. Buraya gelsinler dedi.
Demek ki bu Zeki söylediğiniz kadar salak değilmiş.
Bana bak. Bir daha bacımla görüşürsen masa falan tanımam, beynini patlatırım senin.
Şu kızın arkasına saklanmaktan vazgeç de artık ne yapacaksan yap.
Bana pas anahtar ver.
Şunu kasaya kilitleyin. Bana lobinin katlarının tüm kamera kayıtlarını gösterin. Biraz önce burada bir adam vardı. Hangi kata çıktı o?
İki kardeşim öldü. Bu yüzden ben de sizin kardeşlerinizi öldüreceğim. Şimdi siz bana diyeceksiniz ki bizi neden öldürmüyorsun? Sizi de öldüreceğim. Ama önce bütün isteklerimi yerine getireceksiniz. Sizi ondan sonra öldüreceğim.
Belli ki senin ismini yanlış koymuşlar. Da artık yapacak bir şey yok. Sivri.
40 yıl millet sana Zeki demiş. Bari ben de diyeyim. Neymiş isteklerin? Zeki.
Depolarınız var. O depolarda silahlarınız, paralarınız var. Onların hepsini bana vereceksiniz. Tufanı almak için.
Bütün derdim para mı?
Yok. Para değil. Öncelik size ceza kesmek.
Şimdi bu paralar, silahlar, bu bahsini ettiğin şeyler bize ait. Yani şu anda görünen tabloda Façalıların bu işten hiçbir zararı yok. Tabii aklıma tek bir soru geliyor. Acaba sen onlarla ortaklaşa mı çalışıyorsun?
Seni duydum. Behzat'la nasıl didiştiğinizi. Ben de seni bir adam zannederdim Behzat. Bunu mu ezemedin?
Sana yurt dışında ne içirdiler Zeki? Hayır, kaç saat kafası var bilmiyorum. Kendine gel. Belli ki kardeşlerin öldü diye ağır bir şeyler çekip gelmişsin.
Kardeşlerim size güvenmişti. Siz ne yaptınız? Onları harcattınız. Kime? Bunlara. Ne için? İki paralık bir masaya oturabilmek için. Sizi de, o masayı da, alayınızı patlatacağım.
Zeki.
Biz kim yapıyorsa yapsın diye çekildik sokaklardan. Bıraktık. Sen kardeşlerinle birlikte ben yaparım diye hemen atladın. Sonra Almanya'ya gittin. Orada sana kim nasıl bir gaz verdiyse sonra hemen geri döndün. Şimdi beni keseceksin. Bunları keseceksin. O da yetmiyor, masayı patlatacaksın. Söyle bakayım. Sen kime güveniyorsun lan? Ha?
Belli ki güvendiğim yer senden daha güçlü Haşmet. Ben buraya sadece şunu söylemeye geldim. Ya dediklerimi yaparsınız ya da hepiniz ölürsünüz.
Ne diyorsun lan sen?
Ben diyorum ki bütün masa bana haraç verecek.
Bir defol git lan karşımızdan. Sivri olsan senin emeceğin kan belli.
<clears throat> Şimdi senin bu kestiğin racon bana uyar. Silahlarla paraları istiyorsun. Peki. Depoda duracağına bir dostu kurtarmaya, belki de yeni bir dostluğun başlangıcına yardımcı olurlar. Ama istediğin haraç için bir şey söyleyemem. Çünkü masanın lideri ben değilim. Ünal'a sormam lazım. Verir mi vermez mi kendi bileceği iş. Benim derdim Tufan'ı bırakman. Silahlar senin olsun. Para da kardeşlerinin kan parası olsun. Anlaştık.
Sen bunlardan daha akıllısın.
Belli ki benim neler yapabileceğimi anlamışsın.
La havle ve la abi.
Ben bunlardan daha akıllıyım ama sen kimden daha zekisin? İşte bunu bilmiyorum. Belli ki biri sana depolarımızdan bahsetmiş. Bunun üzerine kalkmış buraya gelmişsin. Şimdi sen onun ismini bana ver. Ben seninle değil onunla uğraşayım. Sen de silahları götürüp böyle birine verme zorunda kalma.
Adresi veriyor musun, vermiyor musun?
Adres bende değil, yeğenimde. O da burada değil. O gelince adresi sana gönderirim. Sen de Tufan'ı bana gönderirsin. Anlaştık.
Aklınızca beni oyalayıp izlemeye plan yaptınız. İzleyin. İzleyin. Beni izleyin. Gideceğiniz yeri görürsünüz.
Ben diyorum ki bizim bu Zeki'yi indirmemiz lazım. Hem de bu gece.
Abim paraları verdi, silahları verdi, her şeyi verdi. Adam tınmadı. Demek ki daha büyük bir dümenin peşinde.
Ya bunun ne dümeni olacak? Aklınca güç gösterisi yapmaya geldi. Hepimizi tehdit etti gitti. Biz de mal mal dinledik.
Bunun gösterecek gücü falan yok. Bu arkasına kimi almış Hızır?
Mesut'u.
Yani abi.
Planları bu yapmıyor. Mesut yapıyor. Mesut kendine bir deli bulmuş. Belli ki bir delilik planlıyor.
Tufan alarak kafamızı karıştırdılar. Bunların yapacağı daha büyük bir iş.
Behzat, bu Sevri peşime falan düşeceksin dedi ya. Artık dediğini yapacağımızı düşünmez. Bunun peşine düşün.
Düşelim abi.
Ben de amcaoğlunun yanına bir gideyim. Şu Mesut kanalından bir şey çıkar mı bakalım.
İlyas, bunlar depo peşinde. Boran'la birlikte dikkatlerini başka bir depoya çekin.
Tamam abi.
Alparslan nerede?
Kız arkadaşıyla çıktı. Bilmiyorum.
Hangisiyle?
Meltem'le.
Söyle onu. O Mesut'la Akif'i istiyorum. Bir şekilde düşürmemiz lazım. Ortalıkta boş boş gezmesin. Yanıma gelsin.
Tamam baba, söylüyorum.
Üst üste beni aramışsın. Bir problem mi var?
Var evet. Akif'in adamını gördüm otelde, bir adamla konuşuyordu. Elinde de bir valiz vardı. Sonra asansöre bindi. Acaba bilgisayar için mi geldiler diye odaya çıkıp baktım ama bilgisayar orada duruyordu. Ben de aldım hemen kasaya kilitledim. Şimdi adam birden ortalıktan kayboldu. Bakıyorum her yere ama hiçbir kata inmemiş.
Bizden kimse yok mu orada?
Bir toplantı vardı. O yüzden kimseye bir şey söyleyemedim. Yani Hızır abiden başka herkes çıktı.
Amcam nerede?
Asansörün önünde.
Özlem, telefonu amcama ver.
Hızır abi. Alparslan odada bomba var diyor.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.